Kaliforniya'da kışları deniz kenarları daha güzel, güneşli. Yazları fırtınalı ve bulutlu oluyor, sisli oluyor. Kışın böyle güzel, sakin deniz kenarları. Pasific Okyanusu da çoğu zaman, bu da bir parçası zaten. Akşam üzeri güneş batarken hiç buraya gelmemiştim bu geç vakitte. Ev akşamları daha bir güzel güneşin batışında.
Okay, let's just go through and check. The thing is off, Ollie, that goes like this, you see, look. Oh, and that is a stair reach. These stairs.
My God, he's off. Okay, give yourself a bit of a shove and off you go.
Yeah, I spoke to the Coast Guard, and he said you can go anywhere here, and it's up to the power boats to get out of your way. He said you've got the right of way as a non-pedal, as a non-powered vessel.
Okay.
A powered vessel has to get out of your way. He said, but
Bye. Sakinliği. Gün batımının sakinliği.
look at Ollie go. I'm stretching.
It's like being in the boat, isn't it? <laughs> This is.
<laughs> Yeah, it is actually. You keep going up and down and thumping against this big bowl.
Yeah. Especially if you sit here. Şurada kahvemizi içtik. Buraya oturunca sanki sandaldasınız gibi oluyor. Bu şey iskele sürekli hareket halinde.
This has to go. You know,
<laughs> Aa, ne güzel hareketler yapıyor.
Well, here he comes, darling. Oh, he went to get some things. Look, he's banging them at the stone, darling.
Yes. He's got something. İşte bu denizlerin eğlencesi. Bir şeyler yiyor. Karnında neler var? Çok ilginç hayvanlar seyretmek. Bütün gün bunları böyle seyredebilirsiniz.